Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Temmuz Pazar, ABD Saratoga Hipodromu'nda 7 koşuluk bir programda altılı ganyan yorumlarında karşınızdayım. İlk koşu saat 21.20'de başlayacak. 16 safkanın start aldığı <clears throat> 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir koşu. Şartlı satış koşusu. Bu koşuda sizlere ilk önereceğim safkan 10 numaralı Road to Meet. Koşu performansına bakacak olduğumuzda 10 numaralı Road to Meet, Javier Castellano ile start alacak olan bir isim ve son startında Gulfstreampark Hipodromu'nda 1700 metre çim pistte bir boydan biraz fazla bir farkla üçüncülüğü var. Javier Castellano ile Belmont Park Hipodromu'nda da 1400 metre çim pistte bir koşu kazanmışlığı var geçen sene. Bu sene bir kere start almış. Bu seneki ikinci startı, bu seneki startı 1 Mart'ta üçüncü olduğu koşusu. İkinci olarak burada yer vermek istediğim isim 5 numaralı Shooting the Breeze, Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. O da koşu performansına baktığımızda 14 Haziran'da Belmont Park Hipodromu'ndaki son startında 1600 metre çim pistteki son startında gene bir boydan biraz fazla bir farkla ikinci olan bir isim Joel Rosario ile start almış o koşusunda. 5 numaralı Shooting the Breeze'in ikinci olduğu bu koşuda dördüncü olan 6 numaralı Gentry Flats var. Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Az önce Shooting the Breeze'in ikinci olduğu koşuda 1,5 boy farkla dördüncü olan bir isim 6 numaralı Gentry Flat. Birazdan bu koşuyu izleyeceğiz. Shooting the Breeze'in ikinci olduğu, Gentry Flats'in 1,5 boyla farkla dördüncü olduğu koşuyu izleyeceğiz biraz sonra. Burada son olarak da arkadaşlar 4 numaralı Make a Stand var. Tyler Gaffalione öyle start alacak olan bir isim. Koşuda sürpriz yapabilir gibi geliyor bana Make a Stand Union Rex yavrusu. Şimdi Shooting the Breeze'in ikinci olduğu koşuyu izleyelim.
Lead. Big Wonder is in front. Albie's running in second. Chance.
Shooting the Breeze 14 Haziran'da Belmont Park Hipodromu'nda start alıyor.
And they're off.
3 numaralı beyaz formalı jokey ile start alan
There's Big Wonder, who going out for the lead. Big Wonder is in front.
grubun gerisinde.
Albie's running in second. Chantry Flats is on the outside in third.
8 numaralı açık yeşil formalı jokey ile start alan üçüncülükte giden bir isim.
And then it's Bob in Our Midst, who's next racing in fourth.
Dış kulvardaki yeşil formalı da aynı koşuda dördüncü olacak olan Chantry Flats.
Followed by the North Remembers in fifth. Reckless Spirit down towards the rail is in sixth. And then it's Quiet Out East, who's running along in seventh. Followed by My Amangina and a Brown-Eyed Boy. And then we come back to Shooting the Breeze.
Shooting the Breeze geldiğimiz koşuda Joel Rosario ile start alıyor.
And at the back of the pack in 12th
Koşu 1600 metre çim pistte 14 Haziran'da 3 ve yukarı yaşlara mahsus bir satış koşusu. Shooting the Breeze Heartspoon yavrusu.
is Fleet Admiral. Big Wonder has the lead here after a quarter in 22 and 4.
Bugünkü koşuda Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim.
It's Big Wonder in front. Big Wonder is the leader. Albie's giving chase in second. The North Remembers on the outside in third. Bob in Our Midst down at the rail runs in fourth. And then it's Chantry Flats next in fifth.
Arkadaşlar, eğer videoların içindeki reklamları izlerseniz bir nebze katkı vermiş olursunuz.
Followed at the rail by Reckless Spirit in sixth. Quiet Out East is in seventh.
Hepinize teşekkür ederim.
Then we come back to My Amangina, Brown-Eyed Boy, and Shooting the Breeze. They're at the top of the stretch. The three quarters went in 1:09 and 2. And it is a Big Wonder trying to pull off a big upset here.
Shooting the Breeze koşuyu oldukça gerilerde takip etmesine rağmen son andaki ataklarıyla
Quiet Out East is coming on now on the outside. Here comes Quiet Out East on the outside of Big Wonder.
bir boydan biraz bir farkla ikinci olacak.
Albie's in between horses, three of them across the Chantry Flats.
8 numaralı açık yeşil formalı jokeyle start alan Chantry Flats de koşuda dördüncü olacak.
Reckless Spirit darts down to the rail. A late run here from Shooting the Breeze. They come for the finish, and Quiet Out East has taken the finale.
1,5 boy farkla. 2 numaralı Shooting the Breeze koşuda ikinci oluyor.
Close four.
Hemen içindeki safkanda 4 numaralı Chantry Flats koşuda dördüncü oluyor. İlk ayakta altılı ganyanın. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına, 6 isim start alıyor arkadaşlar. 1300 metre kum pistte 3 yaşlı İngilizlere mahsus şartlı bir satış koşusu. An itibariyle %25 AGF oranına erişmiş olan Javier Castellano ile start alacak olan The Great Dansky bana göre koşunun favorisi ve tek yazılabilir diye düşünüyorum. Koşu performansına bakacak olursak 6 numaralı The Great Dansky'nin Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Kariyerinde 4 kez start almış, ikisini kazanmış bir isim. 1200 metre kum pistte bütün koşuları, iki tane birinciliği olan bir isim. Erken bahis oranlarıyla da oldukça öne çıkıyor ve Javier Castellano ile start alıyor olmasından dolayı da bu koşuda dün Grup 2 koşuyu kazanan Javier Castellano bugün de bu koşuyu kazanır gibi geliyor bana. Geldik günün üçüncü ayağına, altılı ganyanın üçüncü ayağına. 1100 metrede bir sprint koşu, 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu. Koşuda gördüğünüz gibi 11 isim safkan, 11 tay start alacak 2 yaşlı taylar.
İlk yer vermek istediğim isim Mad Maddie 1 numaralı. Koşu performansına bakacak olduğumuzda American Pharoah yavrusu arkadaşlar, Ricardo Santana Jr. ile start alacak. Diğer iki koşusunu da aynı jokey ile start almış. Churchill Downs Hipodromu'nda 900 metre ve 1000 metre kum pistteki her iki startında da önceki startında bir boydan az bir farkla, ikinci startında da baş farkıyla ikinci olan bir isim 900 metre ve 1000 metre kum pistte. Mad Maddie'den sonra 10 numaralı River Tiber var. 500 bin dolara satın alınan bir isim arkadaşlar. İlk koşusunda da dördüncü olmuş. İki boydan az bir farkla Irad Ortiz Jr. ile start almış. Bu koşuda Javier Castellano ile start alacak olan 10 numaralı River Tiber aynı zamanda bir Warfront yavrusu. Burada 3. ayakta son olarak yer vermek istediğim isim 2 numaralı Autodoor, Wesley Ward antrenesindeki bu isim Irad Ortiz Jr. ile kariyerinde ilk kez start alacak olan bir isim. 290 bin dolara satın alınan bir isim. Bu koşudaki 3. ayaktaki son yer vermek istediğim tay. Geldik altılı ganyanın 4. ayağına. Altılı ganyanın 4. ayağı da arkadaşlar 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte dişilere mahsus şartlı bir koşu. Koşuda gördüğünüz üzere 11 isim start alıyor. Burada ilk öne çıkan isim, sizlere önereceğim ilk isim an itibariyle %43 AGF oranına ulaşmış olan 11 numaralı Cost Benefit. Koşu performansına bakalım. 11 numaralı Cost Benefit kariyerinde bir kez start almış. Joel Rosario ile gene aynı jokey ile start alacak olan Chad Brown'un antrene ettiği bir isim. Kariyerindeki 13 Haziran'daki ilk startında 1600 metre çim pistteki startını burun farkıyla kazanan bir isim. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında ilk yer vermek istediğim tay. 11 numaralı Cost Benefit'in birazdan bu koşusunu izleyeceğiz. Kazandığı koşusunu zaten bu koşuda bir tek bu video var. Bir sonraki isim 1 numaralı Jazik, Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Bugüne kadarki 3 startını da aynı jokey ile start almış. 1100 metre, 1700 metre ve 1600 metre çim pistteki koşularında ilk startını maiden koşuyu kazanmış. Daha sonra ikinci startında grup 2 koşuda 1700 metre çim pistte 3. olmuş. 1,5 boy farkla son startında da yine 3 grup bir koşuda 3. olan bir isim 1 numaralı Jazik. Daha sonra 6 numaralı Vitez var. Joel Ortiz ile start alacak olan bir isim. Bu isminde arkadaşlar grup 2 koşuda ikinciliği var geçen sene. Aynı zamanda grup 3 koşuda 2,5 2 boydan biraz fazla bir farkla 5. olmuş. Dolayısıyla kuponlarınızda yer vermeniz gereken isimler.
Burada diğer söylemek istediğim husus, koşu kuma alınırsa koşacak olan iki tane isim var. 8 numaralı Primacy ve 9 numaralı Popet Chok. John Velazquez'de start alacak. Primacy de Javier Castellano ile start alacak gözüküyor. Eğer koşu kuma alınırsa bu isimleri yazmanız gerekir diye düşünüyorum. Geldik altılı ganyanın 5. ayağına gelmeden önce, geldik dedik ama gelmeden önce Cost Benefit'in 11 numaralı yarışını izleyelim, kariyerindeki ilk startını.
And they're off. Too Sexy away well and going for the lead.
Cost Benefit 13 Haziran'da Belmont Park Hipodromu start alıyor arkadaşlar.
Windfall Profit, the gray, now moves up along with Tis Legal.
1600 metre çim pistte 3 ve yukarı yaşlı dişilere mahsus maiden koşu da.
And Cost Benefit is right there. Cost Benefit's in between horses. Tis Legal on the outside and Windfall Profit down at the rail. So the three of them are heads apart for the early lead. And then we have My Sweet Wife, who is racing in fourth. Too Sexy is now back running in fifth. Dovima is next in sixth.
Cost Benefit kariyerinde ilk kez start alıyor arkadaşlar.
Followed by Empire Lady next in seventh.
Joel Rosario ile izlediğimiz koşuda.
And then it's Derby Brave in eighth, 2.5 lengths to Hill Doro, who's running in ninth.
Bugünkü koşuda da aynı jokey ile start 600 metre çim pistte
The outside is High Opinion in 10th.
koşuyu Cost Benefit izlediğimiz koşuda 5 numaralı kırmızı beyaz formalı jokey ile start alan safkan şu an koşuyu önde götüren isim.
And then comes Hello City, and it's a huge break back to the trailer Gracefully, who trails in 12th. The quarter in 23 seconds. Cost Benefit leads here by a half length. Tis Legal is on the outside in second. Dovima has now moved up into third.
Kariyerinin ilk yarışı olmasına rağmen oldukça başarılı bir performans sergiliyor ve 1600 metre çim pistteki bu koşuyu 1.34.08 derecesiyle sert zeminde 1600 metre çim pistte kazanıyor.
On the outside is My Sweet Wife, who's gaining ground. Windfall Profit is now back running in fifth. Too Sexy has drawn within 3.5 lengths of the lead. And then it is Derby Brave, the half in 46 and 2/5 seconds.
Cost Benefit Dansili yavrusu.
It is Cost Benefit with the lead here into the stretch. Cost Benefit in front, My Sweet Wife on the outside, and Dovima is there, and down at the rail, it is Windfall Profit who's coming on out in the middle of the track.
En öndeki isim koşuyu 1.34.08 derecesiyle kazanıyor 1600 metre çim pistte.
It is Too Sexy. Cost Benefit trying to hang in there for another 100 yards. Down on the inside is Windfall Profit. Here's Dovima. It's going to be tight.
Burun farkıyla kazanıyor koşuyu.
It's a three-way photo.
Geldik günün 5. ayağına. 19 isim start alıyor. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte bir sprint şartlı koşu. Burada ilk yer vermek istediğim isim arkadaşlar 8 numaralı Fast Getaway, an itibariyle de AGF'de %37 ile önde giden isim. Koşu performansına baktığımızda 8 numaralı Fast Getaway'in Into Mischief yavrusu olduğunu görüyoruz. Jose Ortiz ile start alacak. Son 3 startında aynı jokey ile start almış. 25 Haziran'da 1200 metre Çim pistteki son startını 3 boy farkla kazanmış, 1.07 84 derecesiyle birazdan sert zeminde birazdan koşuyu izleyeceğiz. Fast Getaway. 5. ayakta Fast Getaway'den sonra yer vermek istediğim isim 7 numaralı American Mandate. Ricardo Santana Jr. ile start alacak olan bir isim ve son startında o da Churchill Downs Hipodromu'nda 1100 metre kum pistteki son yarışında bir boydan biraz fazla bir farkla ikinci olan bir isim American Mandate 7 numaralı. Daha sonra 6 numaralı Morning Breeze var. Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. 17 Şubat'ta Aqueduct Park Hipodromu'nda Black Type koşuda 3. olan bir isim Eric Cancel'la. Morning Breeze Kendrick Carmouche'la start alacak koşuda ve son 6 startını tabelada tamamlamış bir isim nispeten üst grup koşularda. 6 numaralı Morning Breeze'den sonra 9 numaralı Cryogenic var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. O da 1000 metre çim pistteki 19 Haziran'da Gulfstream Park'taki son startını 56-34 derecesiyle az yumuşak zeminde boyun farkıyla kazanan bir isim Cryogenic. 9 numaralı Cryogenic'ten sonra 3 numaralı Competitive Saint geliyor sıralamamda. Luis Saez'de start alacak olan bir isim. Edgar Zayas'la start aldığı ilk koşusunda 3 Mayıs'ta Gulfstream Park Hipodromu'nda 1200 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.11.86 derecesiyle kazanmış bir isim. 1,5 boy farkla Competitive Saint 3 numaralı. Burada koşu kuma alınırsa start alacak olan Stage Left var. Jose Ortiz'le bu isminde eğer bu durum gerçekleşirse kuponlarınıza yazmanız gerekir. Stage Left'i 4 numaralı koşu performansında 11 Haziran'da Belmont Park'ta 1300 metre kum pistteki son startını 2 boy farkla kazanan bir isim. Koşu kuma alınırsa yazılması gerekir diye söylüyorum. Burada 8 numaralı Fast Getaway'in 25 Haziran'daki kazandığı son koşusunu izleyelim.
And they're off. Fast Getaway with a quick getaway and right to the front.
Fast Getaway öndeki 4 numaralı yeşil beyaz formalı jokey ile start alan safkan.
Valmont came away racing in second. Now moving up is Hushin. Hushin into second. Douse's Beach into third. On the far outside is a Bust and Shout next in fourth. In between horses is Discretionary Mark. Down at the hedge is Royal Asset. Valmont is now moving up in between horses.
Fast Getaway bu koşuda
It's a huge break back to a Bourbon Mission. And farther back is Outrageous Bet.
Jose Ortiz'le start alıyor izlediğimiz koşuda.
The quarter went 21 2/5 seconds.
Bugünkü koşuda da aynı jokey ile start alacak.
The Grays are 1-2.
Into Mischief yavrusu
Hushin leading here by a neck. Douse's Beach on the outside in second, and just in behind, it is Fast Getaway, who's going to need some racing room as they come for the top of the stretch.
Linda Rice antrenmesindeki bir isim. Fast Getaway
Discretionary Mark is there on the outside. It is Bust and Shout, then Royal Asset and Belmont the half.
5 numaralı, 4 numaralı yeşil beyaz formalı jokey ile start alan safkan şu an ön gruptaki dışarıdaki isim.
43 and 4/5 seconds. And here comes Fast Getaway on the outside now to take the lead.
Koşuyu 1200 metre çim pistteki koşuyu 1.07.84 derecesiyle sert zeminde 3 boy fark yaparak kazanıyor gördüğünüz gibi.
It is Fast Getaway, and Fast Getaway is pouring it on here. Fast Getaway broke on top, finishes strong here, won by 3 lengths, and it is a
Geldik günün altılı ganyanın son ayağına, aynı zamanda günün son koşusu Saratoga Hipodromu'nda. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus şartlı bir koşu 1800 metre kum pistte. İlk önereceğim isim 2 numaralı Happy Saver, an itibariyle de %37 AGF oranına erişmiş bir isim. Koşu performansına baktığımızda 3 numaralı, 2 numaralı pardon Happy Saver 20 Haziran'da Belmont Park Hipodromu'nda kariyerindeki ilk startında 1400 metre kum pistteki maiden yarışı 5,5 boy gibi ciddi bir farkla kazanıyor. 1.21.51 derecesiyle normal zeminde 1400 metre kum pistte altılı ganyanın son ayağında 6. ayakta yer vermek istediğim ilk isim 2 numaralı Happy Saver. Büyük bir ihtimalle de koşunun favorisi gibi gözüküyor. Rakipleri de arkadaşlar burada 6 numaralı Basquit olur. Birinci öncelikle Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Kariyerinde iki kez start almış. Bu sene 25 Haziran, 25 Nisan'daki Gulfstream Park'taki 1400 metre kum pistteki maiden koşuyu kazanan bir isim. Yine aynı jokeyle, pardon, Irad Ortiz Jr. ile kazanmış. Son startında da gene aynı jokeyle dördüncü olmuş bir isim. 2 numaralı Happy Saber'ın öncelikli rakibi olur. Sonra da 3 numaralı High Amplitude var. Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. O da kariyerindeki 5 startını ilk 3'te tamamlamış bir isim. Altılı Ganyan'ın son ayağında son yer vermek istediğim safkan. 2 numaralı Happy Saber'ın kariyerindeki ilk startını izleyelim, kazandığı.
here in the gate. And they're off. Happy Saver away well from the outside.
Happy Saber, Irad Ortiz Jr.
Now Blue Trouble moves up.
ile start alacak olan bir isim.
Blue Trouble pokes his head in front.
İlk bu izlediğimiz koşuda da aynı jokeyle start almış.
Happy Saver is right there in second. Just in behind, it's the Angry Man in third, and alongside Shadow Boat.
İkincilikte giden isim 8 numaralı mavi beyaz çizgili formalı jokey ile start alan safkan.
Shadow Boat and the Angry Man heads apart third and fourth. They've got 2.5 lengths on a Rare Stripe, who's in fifth. Down on the inside is To Camille in sixth. Island Man runs in seventh, and Uncle Ned trails the field in eighth. The opening quarter mile in 22 3/5 seconds as they head into the far turn.
Happy Saver 1400 metre kum pistte start aldığı bu yarışı 1.21.51 derecesiyle normal zeminde kazanıyor arkadaşlar.
And it's Oh Trouble now clear by three-quarters of a length. Happy Saver, first-time starter on the outside in second.
5,5 boy farkla.
The Angry Man and Shadow Boat heads apart third and fourth.
Şu an ikincilikte giden numaralı beyaz çizgili, mavi beyaz çizgili formalı jokey ile start.
Camille has gotten closer. And on his outside, it is Rare Stripe. Half mile, 45 and 2.
Son düzlüğe gelindi.
Oh Trouble, Happy Saver, they are right together as they come for the quarter pole.
Son düzlükte öne çıkıp farkı oldukça arttıracak ve koşuyu 5,5 boy farkla kazanacak olan isim
Oh Trouble on the inside, Happy Saver on the outside. Happy Saver on the outside of Oh Trouble.
Saver.
Oh Trouble on the inside, Happy Saver.
Bugünkü koşuda 2 numaralı formalı jokey ile start alacak olan bir isim ve koşunun önde gelen isimlerinden biri.
The two of them continue to battle it out with a furlong to the finish. Happy Saver's now in front. Oh Trouble is back running in second.
Happy Saver koşuyu 5,5 boy farkla kazanıyor.
Camille run and the Angry Man.
1400 metre kum pistte 3 ve yukarı yaşlara mahsus maiden koşu kariyerindeki ilk startı 1.21.51 derecesiyle kazanıyor Happy Saver.
But Happy Saver is going to win first time out under Irad Ortiz Jr. And it's a
Geldik günün altılı şablonuna. Günün altılı şablonu şu şekilde arkadaşlar. İkinci ayakta 6 numaralı The Great Dansky'yi Javier Castellano ile start alacak olan ismi tek önerdi. Çatıyı buna göre kurdum. İlk ayakta 10 numaralı Road to Meet, 5 numaralı Shooting the Breeze ve aynı koşuda ikinci olan Chantilly Flats, ikisinin de start aldığı aynı koşuda ikinci ve dördüncü olan isimler. Son olarak da 4 numaralı Make a Stand'i sürpriz olarak değerlendirmiştim. İkinci ayakta 6 numaralı Great Dansky'yi tek verdik. Burada üçüncü ayakta 1 numaralı Mad Maddie var. Kariyerindeki iki startında ikinci olan isim. Daha sonra 10 numaralı River Tiber Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Sonra 2 numaralı Autodor Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isimdi. Dördüncü ayakta da 11 numaralı Cost Benefit öne çıkıyor. 1 numaralı Jazik, 6 numaralı Vites var. Burada 8 ve 9 da var arkadaşlar. Koşu kuma alınırsa mutlaka yazmanız gereken isimler dördüncü ayakta. Beşinci ayakta 5 isme yer verdik. 8 numaralı Fast Getaway, 7 numaralı American Mandate, 6 numaralı Morning Breeze, 9 numaralı Krogenic ve 3 numaralı Competitive Saint. Burada bir de 4 numaralı Stage var. Koşu kuma alınırsa start alacak olan. Son ayakta da 2 numaralı Happy Saber koşunun favorisi dedik. Rakipleri 6 numaralı Basquiat olur. Jose Ortiz ile start alacak olan ve Manuel Franco ile start alacak olan 3 numaralı High Amplitude olur demiştik. Bu kupon 27 lira tutuyor. Tabii ki kendi çalışmalarınızla ve diğer arkadaşların yorumlarından istifadeyle arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bütçeniz doğrultusunda hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. İstanbul Veli Efendi bugün koşulacak olan koşulara da yorum hazırladım. İlgilenen arkadaşlar o videoyu da izleyebilirler arkadaşlar. Yarınki Delaware Park yarışlarında, yabancı yarışlarda görüşmek üzere. Hepinize mutlu pazarlar.